İnönü'de çocuk şenliği vardı sanki Beşiktaş Sivasspor maçı öncesi. Tribünde çocuklar, sahada çocuklar. Cıvıl cıvıldı her yer. Çocuklara olan ilgi takımlar ve özellikle de Guti çıktığında sahaya dağıldı. Herkesin gözü Guti'deydi. Şöyle ki. Karşı tribünde ise bir taraftar İspanya bayrağı açmıştı. Guti'nin ilgisini çekmekti amacı. Ama Guti kendisini işine kaptırmıştı. Bakmadı. Taraftar da kızdı. Neyse, gördü sonunda. Beşiktaşlı taraftarların ilgi gösterdiği bir başka isim de yıllarca takımın kaptanlığını, bir sürede teknik direktörlüğünü yapan Rıza Çalımbay'dı. Şimdi rakip de olsa o onların atom karıncasıydı. Takımlar sahaya çıktığında Beşiktaşlı her futbolcunun yanında bir de çocuk vardı. Guti hariç. Onun bir de kucağında vardı. Kucağındaki hocası Schuster'in kızıydı. Elinden tuttuysa kendi kızı.
Geriye. Geriye çek. Gel buraya. Gel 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 gel.
Guti'nin oğlu Ersan'ın yanındaydı. Ablasının kızı da Tabata'nın. Diğerleri ise Beşiktaş Koleji'nden öğrencilerdi. Çocuklar takım fotoğrafına da girdiler. Sonra da zemini terk ettiler.
Hola, hola. ¿Qué tal?
Bu sırada İnönü Stadı'nın dışında bir top cambazı vardı. Dikkat çekmekti amacı. Ama dışarıda kimse kalmamıştı ki. Yine de hünerlerini şöyle bir gösterdi.
Değerli seyirciler, top cambazı Aydın Eren'le birlikteyiz. Beşiktaş-Sivas maçı öncesi gözümüze çarptı bu taraftar ve topu neredeyse hiç düşürmüyor. Topla her hareketi yapabiliyor.
Neşeliydi ortam, özellikle Beşiktaşlılar için. Maç başladığında üstündülerdi. Sivassporlu Cihan ısınırken kale arkasında bağırdı durdu arkadaşlarına.
Akın! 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 Akın'la Mehmet'e söyle. Guti'yle e, şey yakın oynasın. Ernst'a.
Cihan'ın uyarılardaki haklılığı biraz sonra anlaşıldı. Beşiktaş bir tane daha atıp rahatladı. Bu Necip'in A takımda ilk golüydü. Devre de böyle bitti. Sivassporlar da soyunma odasına giderken hedef Guti'ydi. Herkes formasını istedi. İkinci yarıda da gözler Guti'deydi. Sivassporlu futbolcularla mücadeleleri ilginçti.
Sarı kart Guti'ye. Guti'nin bu reaksiyonu.
Gerçi bir, bir sarı karta mal oldu ama.
Sivasspor daha etkiliydi bu yarıda. Golünü de attı Necip'in pasında. Hele son anda kaçırdıkları vardı ki sonradan oyuna giren Cihan'ın vuruşunda Beşiktaşlıların yüreği ağızlarına geldi. Beşiktaşlılar yüreklerini ağızlarına getiren Cihan'ı maç bitiminde teselli etmeyi de unutmadılar. Stat'tan ayrılırlarken Beşiktaşlıların aileleri de oradaydı. Schuster'in eşi ve kızı, Bobo'nun kızı, Guti ise kızı, oğlu ve yeğeni karşıladı. Sonra onlara ablasıyla eniştesi de katıldı.
Ah, ya, ya, es que me queda sin teléfono, tío. Me queda sin teléfono.
Acá no te vas a casa, papá.
No, mi amor.
Bu arada İbrahim Üzülmez'in de enerjisinin sırrı da ortaya çıktı. Bunu maçtan sonra Nobre ile paylaştı.
Nobre. Nobre çok ya. Çok ya.
Hayır, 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 no. Az, az ki alerji yapar bu.
Çok çok yok.
Yok, az. İki, üç en fazla. Bir,
Bu sabah.
İbo bu deli.
Her.
Organik, organik ha.
İbo, kara.
Çok bakıyor.
Bal gibi tatlı bitti Beşiktaş için İnönü gecesi. Bu aynı zamanda Beşiktaş'ın İstanbul'daki ilk Sivasspor galibiyetiydi.
Déjà deux heures qu'en bas de chez toi, j'écris ton nom mais personne m'entend. Juste un signe suffira.